Televizyondan merhaba. İş dünyasından en yeni haberleri bulacağınız İşte Vizyon, yönetim, iletişim ve markalaşma eksenli ipuçlarıyla başlıyor. Son yıllarda enerji verimliliği konusunda artan bilinçle birlikte Türkiye, Avrupa'nın sayılı panel üreticilerinden biri haline geldi. Her yıl ihracat payını artıran sektörün duayen isimlerinden Suat Kıroğlu'yla sektörde yaşanan güncel gelişmeleri konuştuk.
Artan nüfus, değişen yaşam koşulları ve son yıllarda yaşanan teknolojik gelişmeler sonrasında tüketilen enerji miktarı her geçen gün artıyor. Enerjinin pahalı ve kaynakların kısıtlı olması nedeniyle özellikle endüstriyel arenada enerji verimliliği konusu ön plana çıkıyor. Tesislerde enerji verimliliği ve tasarruf dendiğinde ilk akla gelen kavramsa yalıtım. Enerji tasarrufu yanında ekonomik oluşu ve sağlık ve güvenlik açısından faydaları nedeniyle son yıllarda kullanımı giderek artan sandviç panellerin Türkiye'deki otuz yıllık serüvenini sektörün duayen isimlerinden Suat Kıroğlu ile konuştuk.
bin dokuz yüz seksen üçten doksan üçe kadar olan on yıllık kısmı biz e, çıraklık olarak görüyoruz. Bu devrede ülkemizde daha panel, e, yalıtımlı paneller veya yalıtım bilinci tam değil. Bunun yerine yerinde uygulamalı sistemler yapılmaktaydı. Daha sonra bin dokuz yüz doksan üçten iki bin üç yılları arasında ise kalfalık dönemi dediğimiz hafif hafif ülkemizde panel sektörüne giriş, sırf bizimle birlikte değil, Koç grubuyla da aynı zamanda girmişizdir. Bu bilinçlenmeyle birlikte iki bin üçten sonra bayındırlık yasalarımızdaki yalıtımla alakalı gerek kanunlar gerekse birçok ilmi değerlere düşkünlük, fenni değerlere düşkünlük sonucunda yalıtımda organizasyon, bilinçlenme artmış ve şu an geldiğimiz iki bin üçten iki bin on üçe kadar olan son on yıllık devrede ise artık ülkemizde birçok kurumlar, yalıtım malzemeleri üreten firmalar, sanayi tesisleri, birçok oluşumlar bugün gördüğünüz gibi ciddi bir sektör haline almıştır. Ülkemizdeki yalıtım sektörünün büyüklüğü artık milyar dolarlar seviyesinde konuşulur olmuştur.
Dünya genelinde yirmi beş üretim tesisiyle küresel yapı elemanları pazarında söz sahibi olan Kingspan'in ortağı olan şirket, Adana Yumurtalık Serbest Bölge ve Bolu'da bulunan tesislerinde üretim gerçekleştiriyor.
Kuruluş, Türkiye'de havaalanları yalıtımından A V M'lere ve önemli sanayi tesislerine kadar çok sayıda yalıtım projesini hayata geçirdi.
Yalıtımın önemli olduğu hemen hemen Türkiye'deki birçok sektörlerde gerek havaalanları, gerek büyük A V M'ler, gerekse ciddi sanayi yatırımları, büyük sanayi tesisleri, ısının korunmasının mühim olduğu tekstilden tutun da birçok gıda sektörüne kadar birçok yerde bugün ülkemizdeki düşünün ki soğuk hava deposu olmadan bir gıda tesisi olamayacağı gibi e, bu tesislerin hani yüzde altmışında yetmişinde çalıştık dersem mübalağa etmiş olmam. Yine aynı şekilde de iplikle alakalı, tekstille, boyayla alakalı sektörler, yani bugün ısının muhafazasıyla ilgili her yerde biz vardık veya bizim sektörümüz vardı. Ama bundan otuz yıl önce bu çok minimal seviyedeydi. Türkiye'nin ve sanayileşmenin büyümesiyle birlikte çok büyük bir artış oldu bu sektörde.
Yakın Doğu ve Orta Asya'da çok sayıda üretim tesisi ve şubeleri bulunan kuruluş, otuz sekiz ülkeye ihracat gerçekleştiriyor.
Bu sektörün en büyük ihracatçısı biziz. Gerek civar ülkeler, gerekse de hiç ülkemizle sınırları olmayan uzak ülkelere de ihracat yapan nadir firmalardan birisiyiz. Bunların içinde Vietnam var. Çok ciddi ihracat yaptığımız, çok ciddi ihracat yaptığımız e, Güney Pasifik ülkeleri var, Afrika ülkeleri var, Amerika Birleşik Devletleri var, Kanada var. Ama tabii ki bunlar ihracatımızın yüzde yirmi ve otuzunu ama yüzde yetmişini kendi komşularımız Orta Doğu coğrafyası, Arap ülkeleri ve Türkiye Cumhuriyetleri oluşturmaktadır. Buralarda da çok ciddi rekabet, standartizasyonların olmaması, birçok gümrük anlaşmalarının halen tam sağlıklı olarak işlememesi, yani Türkiye ile serbest ticaret anlaşması olması ayrı bir şey, bunun her iki ülkede çalışması ayrı bir şey. Veya son zamanlarda maalesef biraz politikanın da zıtlaşmasıyla aslında için ana ihracat sektörleri olan Arap ülkelerinde yaşadığımız kaoslar, işte bunların içinde Suriye'nin bugünkü durumu, Irak, Mısır, bunların hepsi bizlerin aslında ihracatlarına ciddi bir şekilde de sekte vurduğu için biraz da uzaklaşıp bölgeden başka ülkelerde ihracat için yollar aradık. Bunları da bulduk. Şu an sırf biz değil, birçok ülkemizdeki ihracatçı da bu tip istasyonlara çalışmaktadır.
Tasarım ve uygulama alanı açısından endüstriyel tesislere önemli avantajlar sunan alev almayan panelleri de üretim yelpazesinde bulunduran kuruluş, Ar Ge ve yeni ürün geliştirme çalışmalarına önem veriyor.
İhracatta her konuda kalite çok şart. Yani ben bunu Afrika'da şu an isim vermek istemiyorum. X ülkeye ihraç ediyorum. Ya ne olur ki bunun kalite olmuyor. Her yere kaliteli gitmesi gerekiyor. Çünkü tam tersine üçüncü sınıf ülkelerde bir şey ithal edildiği zaman o zaten kaliteli diye ithal ediliyor. Ve onun için de onun şikayeti çok tez geliyor, hızlı geliyor. Aynı şekilde e, bizim ürünlerimizin bir diğer farklılığı da tüm bu coğrafyada yegane tek alev almayan, yanmayan, alevi ilerletmeyen ürünler üretmemiz. Bu ürünlerden ötürü de sadece sanayi sektörlerinde değil, komşu civar ülkelerin askeri tesislerinde, devlet tesislerinde, resmi sektörde de çok iltifat gören bir firmayız. Onun için tercih edilip bazen ihalesiz dahi çağrıldığımız oluyor. Belki biliyorsunuz bizim balistik panel dediğimiz kurşun geçirmez standartlarına göre çeşitli seviyelerde Kalaşnikov kurşunu dahil geçirmeyen tip panellerimiz. Bu panellerle yapılmış özel e, güvenlik hapları, sınır karakolları vesaire birçok yerde mamullerimiz kullanılıyor. Hatta en son Kuveyt'e gönderdiğimizde e, konsoloslukların dışındaki güvenlik birimlerini bizim panellerle yaptıklarını öğrendik.
Yakın vadede Türkiye ekonomisinde önemli sıkıntılar olmayacağını düşündüğünü belirten Kıroğlu, iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda uluslararası yatırımlarla önemli bir ekonomik büyüme yaşanacağını kaydediyor.
Şimdi Türkiye ekonomisinin e, benim görüşüm pozitif. Başbakanımızın dediği gibi iki bin yirmi üçe kadar olan dönemde ve de iki bin yirmi üçte de e, ciddi bir yere geleceğimize inanıyorum. Ha belki e, inşallah olur ama ilk on olamayabiliriz. Ama ilk yirminin içinde olacağımız kesin bence. E, burada tabii Türkiye ekonomisinin doğasından kaynaklanan bir stresle alakalı zafiyetimiz var. Ama bunların elbet bitip bu seçimlerin de hepsinin sonucunda belli bir yerden itibaren Türk halkının yine kendi özünde olan çalışma azmiyle birlikte sanayinin ve ekonomimizin ben diğer civar ülkelere nazaran çok fazla ilerleyeceğini tahmin etmekteyim. Ne kadar çok civarımızda karışıklık varsa bunların sonucu hep yatırımla ve o yatırımların da hep meyveleri bizim ülkemizle alakalı. Yeter ki bizler bunu e, manipüle etmesini, kumanda etmesini iyi bilelim.
Parfüm yaklaşık beş bin yıllık tarihi geçmişiyle günümüz insanının vazgeçilmezleri arasında ilk sıralarda yer alıyor. Farklı kullanım alanları bulunan parfümler, ayakkabı ve kıyafet gibi kullanıcının kişilik özelliklerine yönelik önemli ipuçları da ortaya koyuyor.
bin dokuz yüz ellili yıllarda Gonca Kolonya adıyla Ankara'da kurulan şirket, geleneksel Türk kolonyasıyla sektöre adım attı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Yönetim Kurulu Başkanı Cemalettin Can tarafından devralınan şirket, üretimine Bursa'da devam ediyor. Üretimin ilk aşamasından nihai tüketiciye kadar insana ve doğaya saygı vizyonunu benimseyen kuruluş, sektörün gerektirdiği tüm kalite belgelerine sahip. Sektörde gerçekleşen fuar ve organizasyonları yakından takip eden kuruluş, Beauty Orasya Fuarı'nda yeni ürün oda parfümü ve kolonya çeşitlerini ziyaretçilerin beğenisine sundu.
It is a clear that uh, exhibition is very beneficial for our business.
Yeni müşteriler, bayiler, distribütörler bulmak ve yabancı ülkedeki mağaza sayımızı artırmak için fuarlar oldukça faydalı.
Uh, that's why we every day participate, every year we participate in the exhibition because we understand the benefit of the exhibition, especially the cosmetic uh, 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 smells.
Geçen yıl yabancı ülkelerde otuz iki mağazamız varken fuar katılımları ve tanıtımlar sayesinde mağaza sayımız yetmiş beşe yükseldi.
At the same time, we have a um, room air freshener as well.
Bu fuarda beş çeşit kolonya ve beş çeşit de oda parfümümüz var.
That is the five different uh, fragrances. So we believe that if uh, uh, we participate in exhibition, the, we believe that the participation in exhibition is very important.
Fuarlar sayesinde hem mevcut müşterilerimizin motivasyonunu artırıyoruz ve diğer firmalara ne kadar hızlı büyüdüğümüzü gösteriyoruz.
That's why we are here, and we believe we're gonna find a better customers this year too.
Bursa'da bulunan tesislerinde Avrupa Kozmetik Yönetmeliği uyarınca üretim gerçekleştiren şirket, geçtiğimiz günlerde helal üretim sertifikası da aldı.
Firmamız parfüm ve çeşitli kozmetik ürünleri üretmekte ve satışını gerçekleştirmekte. Merkezimiz şu anda Bursa'da. E, firmanın asıl kuruluşu bin dokuz yüz elli yılına dayanıyor. E, Ankara'da kuruluş gerçekleşmiş. Daha sonradan firma sahibimiz Cemalettin Bey, e, Cemalettin Can firmayı devralarak sadece geleneksel Türk kolonyası değil, yanı sıra e, parfüm çeşitleriyle de ürün gamını zenginleştirmiş. Ürünlerimiz el değmeden üretilmekte. iki bin dört yüz metrekarelik bir tesisimiz var. E, bu tesis I S O standartlarına göre düzenlenmiş durumda ve e, ürün kabulünden üretime ve sevkiyata kadar bütün e, işlemler belli standartlar, belli prosedürlere tabi. Kalite ve Ar-Ge çalışmalarımız dahilinde geçtiğimiz günlerde helal sertifikamızı da almış bulunmaktayız. Bunun da gururunu yaşıyoruz. Sektörde kendi kulvarımızda rekabette oldukça büyük bir avantaj sağlıyor bu bize.
Makine yatırımları ve personel alımlarıyla kapasitemiz gün geçtikçe daha hızlı bir şekilde artıyor. Yurt içinde ve yurt dışında bayi sayılarımızın da artışıyla marka değerimiz de hızlı bir şekilde artmakta. Operasyonlarımız dünyanın dört bir yanında devam ediyor şu anda.
Şirket dört yüzden fazla ürünü Türkiye'de ve dünyada çok sayıda ülkede yaklaşık yüz elli mağazasında tüketicilerin beğenisine sunuyor. Global arenada pazar payını artırma hedefinde olan kuruluş, franchising yöntemiyle mağaza sayılarını artırmayı hedefliyor.
Our main target is to uh, open a Bargulo store in every single shopping center of the world.
Şu anda on sekiz farklı ülkede operasyon yapıyoruz. Ama bizim asıl hedefimiz tüm dünyada işimizi genişletmek.
We wanna be a world trademark to, to achieve our targets.
Tüm dünyada her alışveriş merkezinde bir satış noktamızın olmasını istiyoruz.
Finally, we're gonna see that Bargulo perfume is recognized by achieve our targets.
Yaptığımız işten eminiz, güveniliriz ve dolayısıyla da oldukça iyimseriz.
Finally, we're gonna see that Bargulo perfume is recognized by all over the world, and people are gonna say, yes, this is a brand that we trust, that we rely.
Sadece geçmiş hedeflerimize ulaşmakla kalmayacak, gelecek hedeflerimize de aynı güvenle ulaşacağız. iki bin yirmi üç için beş yüz milyar dolarlık ihracat hedefi belirleyen Türkiye pek çok sektörde önemli ihracat rakamlarına ulaştı. Ancak ihracatta yakalanan bu başarı maalesef kağıt karton sektörü gibi bazı sektörlerde henüz istenen düzeyde gerçekleşmedi.
Türkiye özellikle geride bıraktığı son on yılda pek çok sektörde ciddi ihracat rakamlarına ulaşırken artan nüfus ve ihtiyaçlar nedeniyle bazı sektörlerde hala ithalatçı kimliğinde. Sektör, kağıt karton konusunda iç pazarda yüksek işçilik ve üretim maliyetleri gibi nedenlerle fiyatı ve kalitesi daha iyi olan ithal ürünlere yöneliyor. Kağıt karton ithalatı konusunda sektörde onuncu yılını geride bırakan Erbaşlar Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Erbaş, kağıt kartonda Türkiye'nin ithalatçı kimliğinin değişmeyeceği görüşünde.
İthalatın fiyatı daha ucuz, kağıt daha kaliteli. İşte bunu hangi ülkeler? Birinci hamurda Finlandiya, Brezilya, Çin e, ağırlıklı, Endonezya ağırlıklı birinci hamurda. Karton yüzde doksanı Çin'den ithal ediyoruz. Türkiye kağıtta ancak böyle yürüyebilir. Yani bunun başka bir... Çünkü bizim maliyetlerimiz, işçilik maliyetlerimiz, elektrik maliyetlerimiz, finansman maliyetlerimiz yüksek olduğu için de e, ya şu anda bu sektör bu halde.
İsmail Erbaş, özellikle son yıllarda artan teknoloji kullanımı ve dijitalleşmeye bağlı olarak gazete kağıdındaki ithalat oranlarının önümüzdeki süreçte giderek azalacağını kaydediyor.
Belki üç yıl beş yıl sonra belki yüzde yetmiş ithalat bitecek gazete kağıdında. Çünkü dijital ortam artık Avrupa'da ve dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ciddi had safhalara geldi. Bu sene iki yüz bin ton ithal ediliyorsa iki bin on beşte bu yüz yetmiş tona, yüz yetmiş bin tona düşecek. iki bin on altıda yüz elli bin tona düşecek. Ama en kötü ihtimalde beş yıla kadar gazete kağıdı yüzde doksan ithalatı bitecek. Ama birinci hamur ve karton grubunda mümkün değil bitmesi, ancak okulların yüzde yüz dijital ortama geçmesi lazım. Ha, bu da ne zaman olur bunu bilmiyorum.
Farklı şirketlerde değişik pozisyonlarda çeşitli görevler alan Bolulu girişimci İsmail Erbaş, iki bin üç yılında kendi şirketini kurmaya karar vermiş. Kısa zamanda araç sayısını ve yatırımlarını artırmayı başaran Erbaş, ilk kağıt karton ithalatına yüz tonla başlamış.
iki bin dokuzda kağıt ithalatına başladım. İlk ithalatım yüz ton Amerika'dandır. iki bin on yılında yıl içinde zannediyorum bin ton civarında bir ithalat yaptık. iki bin on birde yüzde yüz artarak iki bin tona çıktı. Ee, ve iki bin on birde biz iki bin beş yüz beş bin metrekare depo bize az geldi, dedik ki gümrüklü sahaya da girelim. Ve şu anda bulunduğumuz binayı on beş bin metrekaredir bulunduğumuz bina. E, on bin metrekaresini gümrüklü sahaya çevirip beş bin metrekaresinde serbest depolama kullanmak üzere ithalatı da iki bin on ikiden itibaren yıllık on beş ve yirmi beş bin ton arasında yapmaya başladık. Ve şu anda da bu şekilde de gördüğünüz gibi yolumuza devam ediyoruz.
Finlandiya, Rusya, Brezilya ve Çin gibi ülkelerden kağıt karton ithal eden şirket, matbaa ve yayın evleri başta olmak üzere pek çok sektörün çözüm ortağı konumunda.
Finlandiya birinci hamurun yüzde otuzudur. Brezilya yüzde on beş civarıdır. Gazete kağıdı yüzde elli Rusya, yüzde elli Finlandiya. Gazete kağıdı iki tane ülkeden ithalat yapıyoruz. Bristol karton grubunu Çin'den yapıyoruz. Kağıt sektöründe müşterileri matbaacılar ve yayıncılar. Özel yayın, yani devlete, milli eğitime kaynak kitap üreten yayıncılar ve Ankara'daki de ihaleye, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ihalesine giren matbaalar, özel sektör. Kağıttaki müşterilerimiz bunlar. Lojistik sektöründeki müşterilerimiz çok farklı. Yani e, her sektörde var. Ama ağırlık kağıt ve plastik ham madde sektörünün lojistiğini yapıyoruz.
Başarıya giden yolda ekipman ve yatırım kadar sahip olunan ekibin de kritik rol oynadığının altını çizen Erbaşlar Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Erbaş, uzun süredir aynı ekiple yola devam ettiklerinin altını çiziyor.
Karşılıksız çek sayısında düşüş olmasına rağmen piyasalar çek konusunda yine sıkıntılı. Hapis ve yurt dışına çıkış yasağının kaldırılmasının piyasadaki ödeme dengelerini bozduğunu belirten iş dünyası temsilcileri, çekin artık kağıt parçası haline geldiği konusunda hemfikir.
Kağıt ithalatına başladığımda altmış yedi tane müşteriyle başladım. altmış yedi tane müşteriden şu anda on yedi tane müşteriyle çalışıyorum. Ee, burada tabii buna girmeden edemeyeceğim. Burada en büyük bize sıkıntı yaratan çek kanunu. Çeklerin bir hükmünün olmaması ticaret kanununda. Ee, daha önceden en azından bir on günlük bir hapis cezası vardı. Bu on günlük bile karşı tarafa bir yaptırım korkusu veriyordu. Ama e, son çıkan kanunla çeklerin artık hiçbir resmi yaptırımı kalmadığından dolayı çok ciddi arkadaşlar zarar gördü, sektör zarar gördü ve görmeye de devam ediyor. İthalat çok zor şey. Çünkü daha önce açık hesap vadeli yurt dışından mal alabiliyorduk. Tabii kaynak kullanım vergisinin de yüzde altı olması içerideki kar marjını sıfırladı ve peşin ithalat yapmak zorunda kaldık. Bu iyi oldu. Bu kanun iyi oldu. Yani her önüne gelen ben kağıtçıyım, ben ithalatçıyım dememesi için bu güzel oldu. Sıkıntılar evet var mı? Var. Benim bu başarıya ulaşmamın, ben sadece şöyle özetliyorum. Ee, verdiğim sözleri yerine getirmem. Yapamayacağım işin hiçbir şekilde sözünü vermedim. Ödeyemeyeceğim hiçbir evrak imza atmadım. İtibarı bu şekilde oturtturdum ve oturtturmaya çalışıyorum. Oturtturduğum itibarı da korumaya çalışıyorum. Yani Allah'ın izniyle de ölmediğim sürece bu büyüyerek devam edecek.
Hadımköy bölgesinde yaklaşık otuz milyon liralık yeni bir lojistik yatırımı planlayan kuruluş, söz konusu yatırımla entegre yapıda hizmet vermeyi hedefliyor.
iki bin on dört araç yatırımı olmayacak. Ama bir lojistik yatırımı yapacağız. Ee, elli bin metrekare bir arazi arsa üzerine yirmi beş bin metrekare tek kat Avrupa standartlarında çelik konstrüksiyon bir bina yaparak tüm birimleri, kurumları oraya toplamak istiyorum. Antrepo, serbest depo, tırların garajı, aynı zamanda da ek olarak matbaa tesisi kurup ve entegre bir şekle getirmek istiyorum. İnşallah iki bin on beş altıncı aya kadar bu projede bitirmeyi hedefliyoruz.
Rekabetin yoğun yaşandığı günümüz iş dünyasında şirketler büyümek için farklı alanlarda yatırıma yöneliyor. Yeni sektör ve yeni pazarlarla cirolarını artırmaya odaklanan kuruluşlar bu sayede yeni ufuklara yelken açıyor.
Nüfus artış hızı, kişi başına gelirdeki artış gibi stratejik nedenlerle geleceğin sektörü olarak nitelenen tarım ve hayvancılık sektöründe farklı sektörlerde projeler gerçekleştiren birçok şirket yıllardır yatırımlar gerçekleştiriyor. Taahhüt sektöründe yirmi ikinci yılını geride bırakan Ece Taahhüt ve Mühendislik yaklaşık on yedi yıldır hayvancılık konusunda da faaliyet gösteriyor. Kuruluş Trakya bölgesinde bin büyükbaş hayvan çiftliği ile hizmet veriyor.
Bundan yaklaşık on yedi on sekiz sene önce e, hobiyle başlayan bir işletmedir. Biz de ortağım ve abimle e, büyük şehirde doğduk büyüdük, İstanbul'da doğduk büyüdük. Yani tabiri caizse sütü bardakta, eti tabakta gördük. E, toprağı ve çiçeği de saksıda gördük. İstanbul'a yakın Trakya'da bir arazi alarak sağım tesisi kurduk. Önce ağırlıklı bir besi çiftliğiydi. Daha sonra süte başladık, süt imalatına başladık. Şu anda bin baş kapasiteli bir yatırım. Sağmal beş yüz altı yüz civarında bir sağmal hayvanımız var. Çiftlik ortalama süt verimimiz Türkiye standartlarının bir hayli üzerinde Amerikan standartlarına yakalayan oranlardadır. Burada damızlık hayvan da yetiştirip dışarıya satıyoruz, gebe düve satıyoruz. Buradaki e, verimliliğimiz bir hayli yüksek.
Mühendislik deneyimlerini hayvancılık sektörüne de yansıtan kuruluş, anahtar teslimi besi ve süt çiftliği kurulumu gerçekleştiriyor.
Orta Doğulu bir yatırımcı gruba bin iki yüz başlık bir çiftlik kuruyor Ece Tarım. Her şeyiyle birlikte bin iki yüz başlık bir çiftliğin tüm teknolojik altyapısını, e, hayvan beslemesini e, sağlayacak programlarını hazırlayıp vermek, e, yem e, fabrikası, küçük bir yem fabrikası kurmak, yem bitkilerinin yetiştirilmesi için tarlalarının tarıma uygun hale getirilmesi, bunların mekanizasyonu, hayvan sağlanması ve bu projede büyük bir olasılıkla Türkiye'de bir kısmını bizim yetiştirdiğimiz, bir kısmını da piyasadan toplayacağımız gebe düvelerle bu projeyi nihayetlendireceğiz. Bir de yirmi bin başlık, bu çok daha büyük ölçekli bir şey.
Ee, bu yirmi bin başlık kuracağımız çiftlik de gene Orta Doğu'da. Bu projede de Amerikalı bir ortağımız var. Onlardan e, biraz e, ölçek büyük olduğu için teknolojik kurguda ve özellikle besi, yem ve süt veriminin arttırılması bu büyüklükteki bir popülasyonun idaresi konusunda destek alıyoruz.
İş dünyasından en yeni haberleri ekrana taşıdığımız İşte Vizyon'un sonuna geldik. Haftaya iş yaşamının içinden birbirinden farklı konu ve dosyalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.